Selamlar herkese, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün bir sonbahar makyajı çekeceğim. Çok mutluyum sonunda. Eylül ayı yine böyle yaz gibi geçse de Ekim ve Kasım'dan itibaren sonbaharı bence biraz hissetmeye başladık. Ben şahsen sonbahar videolarını hem çekmeyi çok seviyorum hem de izlemeyi çok seviyorum. Çok keyif aldığım bir içerik ve mevsim. İsmimden de anlayacağınız üzere zaten tam bir sonbahar kızıyım. Yazdan çıkıp sonbahara geçiş yaptığımız bu dönemlerde artık cıvıl cıvıl pembeleri, morları bir kenara bırakıyorum. Çok canlı bir makyaj olmayacak. Daha böyle doğal tonlarda, kahve tonlarında tarçınlık barındıran, e, sonbahara hitap eden ve sonbahar diye bağıran bir <laughs> makyaj olacak. Kanalıma ilk defa geldiyseniz buradan ayrılıyorken abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla güncel içerikler için beni Instagram adresimden takip edebilirsiniz. Video boyunca kullandığım ürünleri tek tek göstermeyeceğim. Çünkü herkesin kendi tercihi ve bence önemli olan zaten e, hangi kapatıcıyla bu makyajı gerçekleştirdiğimiz değil, sizlerin kendinizden neler katabileceği veya hangi ürünleri seviyorsanız onlarla bu makyajı gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi oldukça basit ve kolay ulaşılabilir bir makyaj olacak. Yine de kullandığım malzemelerin isimlerini açıklamalar kısmında aşağı yazıyor olacağım. Eğer merak ettiğiniz herhangi bir ürün olursa oradan kontrol edebilirsiniz. İlk kapatıcıyla başlıyorum. İki tane kapatıcı kullanacağım. Ee, yüzümde ben fondöten ve B B krem tercih etmiyorum. Ee, hiçbir zaman tercih etmiyorum. Sadece bugüne özel değil. O yüzden kullanacağım kapatıcıyı genel olarak yüzümün her bölgesine uygulayabiliyorum. Bu arada e, boynumu yakmıştım. Geçenlerde Instagram'dan paylaştım, eğer beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. E, üzerine herhangi bir kapatıcı uygulayamıyorum şu anda maalesef. Çünkü kabuğu bayağı dökülmeye başladı. Eğer fark etmediyseniz ve şu an söylediğim için rahatsız olmaya başladıysanız da üzülürüm açıkçası. Kapatıcıyı göz kapaklarıma da sürdüm. Çünkü e, baz oluşturmasını istiyorum farlar için. Bir sonraki adımda gözlerime geçiyorum. Kullanacağım palette böyle bir sürü toprak tonları var. Öncelikle bir tarçın renginden başlıyorum ilk olarak. Ve gözümün katlanma bölgesine uyguluyorum. Gördüğünüz gibi sadece katlanma bölgesine geniş ve yumuşak açılı bir fırçayla uyguladım. Aynı işlemi diğer tarafa da yapıyorum. Yapacağım makyaj buğulu ve kolay yapılabilir bir şey olacak. En çok buna dikkat ediyorum zaten makyaj yaparken. Aynı <laughs> zamanda sizlerin de kolayca elde edebileceği bir makyaj olmasını istiyorum. Şimdi e, tarçın tonlarıyla şuralarımı gölgelendirdim. Şöyle sütlü kahverenginde bir tonu alıyorum. Daha küçük bir fırçayla bunu sadece şu kısmı uyguluyorum.
Bu uygulama gözünüze daha da bir derinlik kazandırıyor. Son olarak bir tane açılı fırçam var. Bu arada kullandığım fırça setini göstereyim öncelikle. Bunu çok önceden AliExpress'ten satın almıştım. Böyle dörtlü bir e, göz fırça seti, aynı zamanda yüz fırça seti de var. İki tanesi şöyle. Ve ben günlük olarak sürekli bunları kullanıyorum. Gerçekten çok kullanışlılar. Bir tanesi böyle çok geniş açılı bir fırça. Da, bir tanesi daha dar. Daha sonra böyle açılı yamuk bir fırça var. Son olarak da kalem fırça, sert kıllı bunun ucu bayağı. Açılı fırçamı alıyorum ve şöyle koyu kahverengi bir fara dokunduruyorum. Şimdi buradaki e, uygulama çok önemli. Normalde bu işlemi düz fırçayla da yapabilirsiniz ama kolaylık olması açısından açılı fırçalar gerçekten burada çok iş görüyor. Sadece şu dış köşelerini koyulaştırmak istiyorum ki böyle gözüm hem çekik dursun hem de gölgeli bir göz makyajı olsun diye. Açılı kısmını şöyle gözümün sonuna yapıştırıyorum. Ve bunu bulunduğu bölgeden hafifçe yukarı çekiyorum. Gördüğünüz gibi direkt şöyle bir efekt oldu. Fırçamı böyle hareket ettirmiyorum. Sadece bulunduğu noktada tampon hareketleriyle yukarı doğru çekiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi şuralar çok dağıldı ama hiç önemli değil. Bunu e, kapatıcıyla hemen düzelteceğiz. Normalde eskiden e, bu düzeltme işlemini bant koyup yapıyorduk. Ama artık hiç öyle uğraşlara gerek kalmadı. Şimdi birazdan göstereceğim nasıl yaptığımı. İlk kullandığım fırçayı tekrardan alıyorum ve bu bütün farları hafif bir şekilde birbirine karışmasını sağlıyorum. Çok fazla renk geçişleri olmasın diye. Ardından kahverengi bir göz kalemi kullanıyorum. Bu göz kalemini sadece şöyle anlatayım. Gözümün, göz bebeğimin tam ortasından bu tarafa doğru çekeceğim ve buraya kadar gelmesini istemiyorum. E, bu gözlerimin daha çekik görünmesini sağlayacak. Aynı zamanda hem elimde ayna tutup hem de bunu yapmak biraz zor oluyor. Sona gelince kalemi biraz daha yoğunlaştırırsanız ve kalınlaştırırsanız gözleriniz daha da çekik duracaktır. Eğer daha doğal bir görünüm istiyorsanız bu kalem kısmını atlayabilirsiniz veya daha e, koyu bir makyaj istiyorsanız da eyeliner çekebilirsiniz kalem yerine. Az önce gösterdiğim bu kalem fırçayı alıp e, göz kalemini hafif bir şekilde dağıtmak istiyorum. Yine tampon hareketlerle dokunduruyorum.
Ucunda kalanları ise şöyle hafif göz içime doğru getiriyorum. Orası böyle sanki kalem çekilmiş değil de hafif gölgelenmiş gibi oluyor. Ardından kapatıcıyla kenarlarını düzeltmeye geliyor iş. Kapatıcının iyice böyle fazlasını alıyorum ki çok yoğun olmasın. Göz kenarımdan başlayarak şöyle yukarı bir çizgi çekiyorum. Buraya da aynı şekilde. Hiç çekiştirmeden bastırarak tampon hareketlerle böyle bir çizgi elde ediyoruz. Sanki aynı bant efektini veriyor. Yani bantı koyup çektiğinizde de aynı bu şekilde olacak ama e, sonuçta bant e, cildinizi irite edebilir. Hiç gerek yok. Böylesi daha kolay geliyor bana. Şimdi bu çizgi çok yoğun ve e, sert bir çizgi olduğu için onu biraz yumuşatmak gerekiyor. Kamerada şu anda o kadar yoğun görünmüyor ama gerçekte e, aynada baktığım zaman şu kapatıcı izini görüyorum ben. O yüzden şöyle hafif, çok hafif dokunuyorum. Eğer bu kısım yetmiyorsa bunu yapmak yerine şöyle de yapabilirsiniz. Şuralara sürdüğünüz kahverengi far fırçasını alıp üzerinden hafifçe geçebilirsiniz. Şimdi gözlerimin boşta kalan kısımlarına ben genelde krem rengi bir mat far kullanmayı tercih ediyorum. Bunu da elimle uygulayacağım. Krem rengi farımı alıyorum. Parmaklarımla buraları sürüyorum. Buralara isterseniz turuncu veya bakır tonlarında e, ışıltılı bir far da kullanabilirsiniz. Ama bu benim günlük sonbahar makyajım olduğu için günlükte o kadar çok fazla yoğun ışıltılar kullanmıyorum. Hem bu yaptığım işlem gözümün iç kısmının daha aydınlık görünmesine ve daha canlı durmasına sebep oluyor. Tekrardan yine karıştırma fırçamı alıp şu başlarını düzeltiyorum özellikle. Şimdi göz altlarıma geçiyorum. Göz altlarımı transparan bir pudrayla sabitleyeceğim. Süngerimi şu şekilde alıp yoğun bir şekilde göz altlarıma bastırıyorum. Transparan pudrayla hem olduğundan biraz daha açık görünmesini sağlıyor, hem de gün boyunca kapatıcının dağılmamasına yarıyor. Göz altlarımda ise ilk başta kullandığım turuncumsu, bakırımsı tonları kullanıyorum. Öncelikle bir baz oluştursun diye. Ardından kalem fırçamı alıp en kahverengi ve en koyu tonla sadece gözümün dış köşelerine bu rengi uyguluyorum. Yani şuradaki koyu kahverengiyle şurasının eşit olmasını istiyorum.
Bu arada ben miyop olduğum için e, benim için <laughs> makyaj videoları çekmek gerçekten çok zor. Çünkü aynamı uzakta tuttuğum zaman görmüyorum kendimi. Benim şu, şu şekilde makyaj yapıyor olmam <laughs> lazım. Ve e, bu da pek estetik değil sizin <laughs> açınızdan. Gördüğünüz gibi göz alt köşelerim ve şuraları eşitlendi. Böyle komple bir gözümü çekti sanki. Bunu da yine dağıtıyorum ki çok yoğun durmasın diye. Bu arada makyajım bittikten sonra telefondan makyajımın fotoğrafını çekip ekrana koyacağım. Gerçekten <laughs> göründüğünden çok farklı. Aynada gördüğümle burada gördüğüm başka insanlar. Göz makyajımı tamamen bitiriyorum ve maskara sürüyorum. Eğer gözlerinizin yine çekik gözükmesini istiyorsanız maskarayı şöyle şöyle sürmek yerine şu şekilde sürün. Bütün e, kirpiklerinizi böyle yana doğru tarayın. Ben genellikle alt kirpiklerime pek fazla maskara uygulamayı sevmiyorum. O yüzden bu adımı atlayacağım. Tekrardan kapatıcımı alıyorum. Çeneme, burun bölgeme ve alnıma uyguluyorum. Dediğim gibi B B krem veya fondöten kullanmayanlar bu şekilde cildinin geri kalanını eşitleyebilir kapatıcıyla birlikte. Kaşlarımı da bir renkli kaş maskarasıyla tarıyorum. Eskiden kaşlarımı o kadar çok boyardım ki artık hiç kalem kullanmıyorum kaşımda. Eskiden kalem kullanıp üstüne bu renkli kaş maskaralarından sürüyordum. Çok kocaman bir bronzerım var. Yine hafif bir şekilde uyguluyorum bunu. Kel olan bölgelerime özellikle saçım eğer topluysa sürüyorum ki daha da <laughs> kel durmayayım diye. Zaten sadece bronzer sürerek cildim şöyle bir Bella Hadid gibi gerilmiş oldu. Şimdi daha derin kontür yapacağım. Çünkü sonbahara ve bu makyajı bir kontür gider yani. Çok fazla belirgin olmasını istemiyorum. Hafif. Daha doğal dursun. Ama yine de yan döndüğümde şuramdaki çizgi sanki elmacık kemiklerimi ortaya çıkarıyormuş gibi görünsün istiyorum. Çok hafif bir şekilde burnuma da şöyle süreceğim. Son olarak dibini gördüğüm ve dünyanın en güzel allığı olan allığımı kullanıyorum. Hot Mama. Küçük bir tüyo, her zaman burnuma da allık sürerim. Bu şekilde. Evet, makyajım neredeyse bitiyor. Şimdi bir ruj süreceğim son olarak. Kullanacağım iki tane dudak ürünü var. Biri normal bir lipstick, diğeri de dudak kalemi. Sonbahar denince benim aklıma ilk gelen şey kiremit rengi rujlar, kahverengi rujlar, daha böyle nude'dan koyuya kaçan rujlar ve kesinlikle e, sonbaharda pembe süren insanlardan değilim. Tam bir sonbahar olmadı mı?
Umarım siz de bu makyajı denersiniz. Eğer yapacak olursanız Instagram'da beni etiketlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.